Altılıganyan.com'da oynamak için çok sebep var. Sürpriz kampanyalar, çoklu kupon seçeneği, limitsiz fırsatlar, oyna ve takip et özelliği, uzman yazarlardan hazır kuponlar ve daha fazlası Altılıganyan.com'da.
At Koşar Baht Kazanır'dan herkese selamlar sevgiler dostlar. Bugün 6 Nisan 2025 Pazar 10 koşulu Adana programını değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Yorumlara geçmeden önce her zamanki hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı, eğer kanala abone değilseniz sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca kanala destek vermek isteyen dostlarımızın lütfen videonun altına yorum atmayı unutmamasını özellikle rica ediyorum. Yine kanala destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerinden birini seçerek kanala destek verebilirsiniz. Evet, Adana'da 10 koşulu gerçekten zevkli geçmeye aday ve günün zaten en önemli mücadelesi olan Akdeniz Derbisi Grup 1 mücadelenin olduğu bir program var. Günün birinci koşusuyla birlikte saatlerimiz 13.30'u gösterdi. Birinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan 4 yaşlı Araplara ait Maiden 1400 kumda 8 ismin start alacağı bu yarışta 1 numaralı Black Question'la 3 numaralı Russian ekür olarak mücadele edeceği koşuda 6 numaralı Dağ Yolu ve 7 numaralı Gülüzar Hatun isimli safkanlar da ekür olarak koşuya katılacaklar. Ben 3 isim önereceğim sizlere. İlk sıradan da 3-4 numaralı Yeni Kolejli isimli safkanla başlayacağım. Ya bu safkan son koşularında starttan çıkmama ile ilgili sıkıntıları nedeniyle koşuları hep derecesiz tamamlamıştı. İlgileri daha sonra bu safkanı Adana'ya getirdiler ve Adana'da yapmış olduğu idmanlarındaki sağlıklı görüntüsü, özellikle son yaptığı 855.2 sonu 28 idmanındaki görüntüsünü ben oldukça beğendim. Bu safkandan ters bir yarış bekliyorum. Eğer start çıkışında herhangi bir problem yaşamadığı takdirde ilk defa çıkacağı Adana pistinde ben iyi bir performansa imza atmasını bekliyorum. Benim ön planda önereceğim ilk isim olacak 4 numaralı Yeni Kolejli isimli safkan, eğer start sorunu yaşamazsa bu rakiplerini geçebilecek potansiyeli olduğunu düşündüğüm safkanı sizlere ön planda önereceğim, benim favorim. İlk rakibin ise 5 numaralı Pelinario olmasını bekliyorum. Bu safkanın çim pistteki son koşusunu kesinlikle ölçü almıyorum. Zira daha önceki arka arkaya seri ikinciliklerini bu rakiplerin yanında ben şanslı olmasını bekledim. Kısra Müslüm Çelik idaresinde Yeni Kolej'de ilk rakip olarak önereceğim.
Bu iki safkandan sonra da ekürlerden 1 numaralı Black Western diyorum. Bu safkanda istikrarlı sonuçlar elde etmesine rağmen bir türlü pota önde geçemeyen bir isim. Bugün rakipler ona biraz ağır körle start olacak olsa da başarılı apranti Salih Çelik idaresinde 1 numaralı Black Western'da mutlaka şanslı olacaktır. 4-5-1 bence ayrımsız kuponlarda olması gereken 3 isim olarak düşünüyorum sevgili dostlar. Ve geçelim günün ikinci koşusuna. Saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde birinci beşlik ayının başlangıç mücadelesi olan 4 yukarı Araplara ait şartlı 3 dişileri 1300 metre mesafe koşuda 7 ismi start alacağı bu yarışta 4 numaralı Gökçe Kurt'lu 6 numaralı Pamukçu'nun ekür olarak mücadele edeceği yarışta. Ben 2 artı 2 toplam 4 isim önereceğim. İlk sıradan da 7 numaralı Tumbul Çiçeği diyeceğim. İlerleyen yaşına rağmen bence gücü nispetinde gayet başarılı performanslar sergileyen Safkan. Özellikle son 3. günlerden bir 33 günlük araya gitmiş ama sürekli olarak idmanda olan bir Safkan oldukça müsait rakipler yanında Selçuk Ercan Çankaya idaresinde koşuya iyi başlaması halinde liderlik hamlesi bile gelebilir ama öne gidecek isim olsa bile ben grup içerisinde bekleyip bu rakiplerinin mağlup edeceğini düşünüyorum. Benim ön planda önereceğim ilk isim olacak. Rakip hanesinde ise son idman görüntüsünü oldukça beğendiğim Ekürler'den 6 numaralı Pamukçu diyeceğim. Bugün 52,5 kilo gibi gayet müsait kilosu var. Son dördüncünün ardından idman pistteki hazırlıklarında çok iyi görünen Safkan özellikle son yaptığı 854.1 son 28'lik idmanda bu koşuya iyi hazırlandığını gözlemliyorum. Tumbul Çiçeği'nin ilk çektiği rakip olacaktır. 7-6 ekonomik kurgularda benim öncelikle önereceğim iki isim. Çizgi arkası iki isim daha önereceğim. Bunlardan ilki 2 numaralı Nirengi. Nirengi bu yıl start almış olduğu ilk başarısız yarışlardan son startta kazanarak tekrar formunu yükselttiğini belli eden isim vermiş olduğu bir 43 günlük ara var, hemen hemen 1,5 aydır start almıyor ama sürekli olarak idmanda olan bir isim. Son koşusunda ön tarafa çıkıp bence uzun mesafede bile başarılı olmuştu. Bugün çok daha etkili olacağını düşündüğüm bu mesafede Ayhan Kurşun idaresinde muhakkak kuponlarda bulunması. Son sıradan da 1 numaralı Herekli diyeceğim. Herekli sezona iyi başladı. Arka arkaya seri ikinciliklerden son startında beklentinin bir hayli altında kalmıştı. Bugün 22 günlük bir aradan geliyor ama idmanlarındaki görüntüsü gayet iyi. Son yapmış olduğu bugünkü birincisi Mehmet Nuri Tunkay idaresindeki 400 metrelik işindeki görüntüsünü ben oldukça beğendim. Bu rakiplerden sonra değerlendirmesi gereken isim. 7-6 ben de 1-2 adım önde ekonomik kurgular bu iki isimle buraya geçebilirler. Çizginin arkasında 2 ve 1 numaralı safkanları da yazılmasını önereceğim sizlere. Ve geçelim bugünün 3. koşusuna. Saatlerimiz 14.30'u gösterdi. Birinci dörtlük ayının başlangıç mücadelesi olan 3 yaşlı İngilizler ait şartlı 5 2100 çimde 5 ismin start alacağı bu yarışta birinci altılı ganyanın bankosu bence bu koşuda olacak. Tabii ki bu da 1 numaralı Broad isimli safkan. Yani Broad çime çıkınca gerçekten çok farklı bir performansa bürünen bir isim. Özellikle son koşusu Grup 3 Tendürek mücadelesinde son metrelerde rakibine mağlup olmuştu. Bugün çok mütevazi rakipler yanında bir beyaz bayrak aynı yarışı bizlere izleteceğini düşünüyorum. Son iki startındaki performansı göstermesi halinde bu rakiplerini kolay bir şekilde mağlup etmesini bekliyorum. Safkan'ı sizlere banko olarak önereceğim birinci altılı ganyanda. Ve geçelim günün dördüncü koşusuna, saatlerimiz 15'i gösterdiğinde yedili plasenin ve birinci üçlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan 4 yaşlı Araplara ait Maiden 1400 kumda 8 ismin start alacağı bu yarışta 3 artı 1 4 isim önereceğim. Ve ilk sıradan da cazip konumda çıktığını gördüğüm 4 numaralı Yamaç Rüzgarı isimli safkanla başlayacağım. Bu safkan yarış hayatına İstanbul Senteti'de başladı. Gördüğü iki yarışın ardından 102 günlük bir araya gitmiş ama ilgileri Safkan'ı Adana getirip buradaki hazırlıklarıyla oldukça göz doldurduğunu gözlemliyorum. Son yapmış olduğu Mehmet Kıyak'la 642 sonu 28 idmandaki görüntüsünü ben gayet tatminkar buldum. Bu safkandan mutlaka iyi bir performans gelecektir. Bu idman görüntüsünü yarışına yansıtması halinde ilk defa çıkacak Adana Kabakum'da ben etkili bir performans göstermesini bekliyorum. Benim ilk sırada önereceğim cazip favori olacak 4 numaralı Yamaç Rüzgarı isimli safkan. İlk rakip hanesinde ise ben 3 numaralı Benim Ağa diyeceğim. Ya bu safkanda geçtiğimiz sezon fena olmayan performanslar sergilemişti. Bu yıl aradan sonra çıktığı ilk yarıştaki tatminkar dördüncünün ardından artan kondisyonuyla, düzenli idmanlarıyla ben bu safkandan iyi bir performans geleceğini düşünüyorum. Nizamettin Demir idaresindeki safkanı sizlere ikinci sırada döneceğim. Daha sonra grubun ağır kilolu ismi olsa da koşmuş olduğu her koşusunda ilk üç içerisinde düşmeyen bir isim olan 1 numaralı Top Tier diyeceğim. Bugün artık kazanacak forma geldi. Salih Çelik'le piste çıkacak. Gerçekten ağır kilosu var safkanın ama düzenli formuyla, muntazam idmanlarıyla yine şanslı olmasını bekleyen safkanı 3. sıradan önereceğim. 4-3-1 benim ekonomik kurgular için önereceğim. 3 isim olsa da çizgi arkası doğudan iyi durumda gelecek olan Pişman Çizgi Dersi 2 numaralı Tolkun'u da ben bu formuyla bu pistte de başarılı olacağını düşünüyorum. Bu safkanlardan sonra değerlendirelim diyorum. 4-3-1 çizgi 2 günün 4. koşusunda sizlere önereceğim. 4 isim olacak sevgili dostlar ve geçelim günün 5. koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan saatlerimiz 15.30'u gösterdiğinde 4 yukarı İngilizlere ait handikap 16 1900 metre mesafeli mücadelede 10 ismin start alacağı bu yarışta 3 artı 2 toplam 5 isimli İkinci altılı gayna başlayacağım. Benim ilk sırada önereceğim isim 2 numaralı Grifon isimli safkan olacak. Grifon geçtiğimiz sene arka arkaya seri birinciliklerle kapatmıştı. Aradan sonra koştuğu ilk yarıştaki tatminkar dördüncülüğüyle bir sonraki yarışında favori çıktı. Koşuda oldukça kötü bir performans sergileyen safkan bu kez 21 günlük bir ara gidip dinlendirildiğini görüyorum. Son yapmış olduğu 1000 metrelik yarış kalıbındaki görüntüsüyle bu kez toparlandığını gözlemlediğim bu safkandan ilk defa çıkacağı bu mesafeye rağmen ben iyi bir performans geleceğini düşünüyorum. Salih Çelik idaresi de benim ilk sıradan önereceğim isim. Daha sonra 6 numaralı Handsome ekleyeceğim. Bu safkan geçtiğimiz seneyi kazanarak kapatmıştı. Bu yıl start almış olduğu koşularda hep ilk 4 içerisinde konumlanan bir isim ama bir türlü kazanma konusunda sıkıntı yaşadı. 26 günlük bir araya gitmiş ama son idman pistteki görüntüsünü ben gayet sağlıklı buldum. Yapmış olduğu 600 metrelik yarış kalıbının özellikle sonlarındaki görüntüsü benim gayet hoşuma gitti. Bu safkandan mutlaka iyi bir performans gelecektir. Vermiş olduğu dinlenmenin bu safkana yaradığını düşünüyorum. Bu idman görüntüsüyle mutlaka şanslı olması beklerim. Safkanı sizlere ikinci sırada önereceğim. Çizgi önünde önereceğim üçüncü isimse oldukça müsait küreyle start alacak olan 9 numaralı Sir Anthony diyeceğim. Bu safkanın da son üçüncülüğü gayet tatminkar. Bugün 50 kilo gibi bomba bisiklet var. Mehmet Keskin'le piste çıkacak safkandan iyi bir performans bekliyorum. Sizlere 3. sırada önereceğim. 2-6-9 ekonomik kurgularda benim öncelikle önereceğim. 3 isim ama çizgi arkasında 2 isim daha önermek istiyorum. Bunlardan ilki 5 numaralı Mozart olacak. Mozart gününde olduğu zaman çok daha sert rakipler yanında bile başarılı performanslar sergileyen bir isim. Son başarısı yarışını ben ölçü almıyorum. Bugün Müslüm Çelik'le piste çıkacak safkan ön tarafa çıkıp fazla rahatsız edilmeden düzlüğü idareli dönebilirse bir beyaz bayrak yarışı izletebilir bizlere. Geniş oyuncular değerlendirsinler. Son sıradan da son koşusunu kazanırken oldukça dikkat çekici bir performans sergileyen bugün yine 50 kilo gibi bomboş kilosu ve bence iyi jokey Mücahit Bayır'la yine şanslı olmasını beklediğim 8 numaralı Zero to Hero'yu da muhakkak kuponlara bir kez daha işaretleyelim. 2-6-9 çizgi 5-8 ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan günün 5. koşusunda sizlere önereceğim 5 isim olacak sevgili dostlar ve geçelim günün 6. koşusuna. 1. altılı ganyanın kapanış mücadelesi olan ikinci beşli ganyanın başlangıç mücadelesi saatlerimiz 16'yı gösterdi. 3 yaş İngilizlere ait şartlı 3 dişilere 2 metre mesafeli koşuda 7 ismin start alacağı bu yarışta ben birbirine denk gördüğüm bu isimlerin mücadelesinde 3 artı 2 toplam 5 isim önereceğim. İlk sıradan da 5 numaralı Truel isimli safkanla başlayacağım. Bu safkan geçtiğimiz sezon istikrarlı performanslarıyla Bu yıl çıktığı ilk koşusunu kazanarak yine kendini belli etmiş. Son koşusunda bence gene de fena olmayan bir performans sergiledi. İkinciliği gayet tatminkar. Daha sonraki idmanlarında oldukça iyi görünen safkan bugün Müslüm Çelik'le piste çıkacak. Son yapmış olduğu kısa işindeki oldukça akışlı görüntüsüyle dikkatleri üzerine çektiğini görüyorum. Bu idman pistindeki bu görüntüsüyle ben bu safkandan mutlaka ama mutlaka iyi bir performans geleceğini düşünüyorum. Benim ön planda önereceğim ilk isim olacak 5 numaralı Truyeli isimli safkan. Bu idman görüntüsü bence çok daha akışlı. O nedenle benim favorim olacak. İlk rakibin ise 2 numaralı Forest Blends olmasını bekliyorum. Bu safkanda yarış hayatının ilk startta bir koşu gördükten sonra bu yıl çıkmış olduğu iki starttaki oldukça başarılı performansıyla göz doldurdu. Kazandığı yarışlardan bir 49 günlük arası var ama düzenli idmanlarıyla gene formunu koruduğunu görüyorum. Özellikle son yaptığı 849.3 sonu 24.6'lık işiyle bu koşuya iyi hazırlandığını gözlemli safkanı Ahmet Çelik idaresinde ikinci sırada önereceğim. Daha sonra gruptan tabii biraz farklı bir isim olan 1 numaralı Beauty of Darkness diyeceğim. Koşmuş olduğu yarışlardaki performansı bu rakiplerinden bence gayet iyi. Son ikinci de bence gayet tatminkar. Selçuk Ercan Çankaya idaresinde ve düzenli idmanlarıyla gene formunu muhafaza eden safkanı da 3. sırada önereceğim. 5-2-1 dileyen dostlarımız bu üç isimle bu koşuyu kısa geçebilirler. Çizgi arkasında iki isim daha önereceğim. Bunlardan ilki 4 numaralı Handan olacak. Handan son koşusunda ilk defa çıktı çim pistte. Ben bu iki ilk çim pist performansını beklentilerin altında kaldı. Ama kum pistteki koştuğu yarışların zaten biliyoruz. İdman pistindeki görüşü gayet iyi yapmış oldu. 636.8 sonu 24.6 idmanı gayet tatminkar. Ayhan Kurşun idaresinde bu mesafede başarılı olacağını beklediğim ismi çizgi arkası önereceğim. Son sıradan da 6 numaralı Big Fortuna diyeceğim. Bu safkanda gücü nispetinde gayet istikrarlı performanslar sergiliyor. Son dördüncünün ardından yine idmanlarındaki sağlıklı görüntüsüyle lehine mesafede Mehmet Akgöz derseki safkanı da son sıradan değerlendirilir. 5-2-1 çizgi 4-6 birinci altılı kapanış mücadelesi olan 6. koşuda sizlere önereceğim. 5 isim olacak sevgili dostlar ve geçelim günün en önemli mücadelesi Grup 1 Akdeniz Derbisi koşusu. Saatlerimiz 16.30'u gösterdi. İkinci dörtlük ayında başlangıç mücadelesi. 10 ismi start alacağı 2100 metre mesafeli koşuda, yani baktığımızda koşuya gerçekten seyir zevki açısından gayet güzel geçmeye aday ve tabii ki şampiyon bir isim koşuyor.
Ege derbisi galibi 9 numaralı Depperman Özcan Yıldırım idaresinde yine bu koşuya gayet iyi hazırlıklarla geliyor. Stilinde gene ön tarafta koşuyu süratlendirecek isimler var. İşte Barbar Çakal, Baybars'ın ön tarafa geçtiğimiz yarıştaki gibi hamle yaptı. Ne kadar ön tarafta sürat olursa bu safkanın ben oldukça lehine sonuçlar elde edeceğini düşünüyorum. Ceza biliyorsunuz Ege derbisinde start öncesi biraz sıkıntılar yaşamasına rağmen ben yine de çok başarılı koşup kazanan ismin bu müsait rakipler yanında yine kazanmasını bekliyorum. Seriye devam edecektir ve 9 numaralı Depperman ikinci altılı ganyan üzerinde net bankomuz olacak. Ve geçelim günün 8. koşusuna, saatlerimiz 17'yi gösterdiğinde ikinci üçlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan 4 çıkar Raptor Kısa 6 Yasin Milli Kupalı mücadelesi 1500 kumda. 8 ismin start alacağı bu yarışta 2 numaralı Kaşam Kara ile 5 numaralı Kılıçabo'nun ekür olarak mücadele edeceği yarışta. Ön tarafta ana seri isim var tabii ki 6 numaralı Power of Quattro liderliğiyle başlamasını beklediğim bir koşu. Ekürlerden Kılıçibo kendisine eşlik edip biraz koşuyu süratlendirebilir. Ne kadar süratlenirse benim geriden gelecek isimlerin şanslı artacağını düşünüyorum. Bunların başında tabii ki 2 numaralı Kaşam Kara geliyor. Kaşam Kara son koşularında oldukça iyi bir form yakaladı. Özellikle bir önceki kazandığı yarışta son metrelerde oldukça kuvvetli gelip rakibini yakalayıp sonlarda mağlup edebilmeyi başarmıştı. Son startını ters mesafeye rağmen yine de çok başarılı bir performans sergiledi. Bence Ercan Çankaya'yla da uyumu gayet iyi bu safkanın yapmış olduğu son 800 metrelik işindeki görüntüsüyle benim ne kadar süratli giderse gitsin bu safkanın çok daha lehine olacağını düşünüyorum. Koşuda favorim olacak. İlk rakip arasında tabii ki 1 numaralı Baytosun olacağım. Baytosun istikrarlı yarışlar bunlar. Son startını kazanarak formunu iyice yükselttiğini belli etti. Bugün Vedat Abişi dersi piste çıkacak safkanın koşu gidişatını yine süratli gidecek olması bu safkanın da lehine olacağını düşünüyorum. İkinci sırada döneceğim. Daha sonra çizgi yönüne döneceğim. Üçüncü isimse 6 numaralı Power of Quattro olacak. Ya bu safkanda ön tarafta boş kaldığı zaman etkili performanslar sergileyebileceğini biliyoruz. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkacak safkan düz diye eğer pres yemeden 1-2 boy avansla dönerse sonlarına kadar rakiplerine direnebilir. Bu iki safkandan sonra değerlendirmenizi önereceğim. 2-1-6 ekonomik kurgularda benim öncelikle önereceğim. 3 isim çizgi arkasında son yarışını kesinlikle ölçü almadım. Bu yarışa iyi hazırlıklarla girecek olan son yapmış olduğu 856.2 sonu 27.8'lik işindeki görüntüsüyle 4 numaralı Cihan'a Bedel'den Müslüm Çelik dersinde ters bir yarış gelebilir. Bu safkanlarda sonlardaki etkili hücumuyla muhakkak kuponlarda bence bulunmalı. 2-1-6 çizgi 4 günün 8. koşusunda sizlere önereceğim 4 isim olacak sevgili dostlar. Ve geçelim günün 9. koşusuna. Saatlerimiz 17.30'u gösterdiğinde yine bir kupalı mücadele 4 çıkar İngilizler ait kısa vadeydi. Portakal Çiçeği koşusu 1300 çimde 10 ismin start alacağı bu yarışta yine seyir zevki bakımından gayet güzel bir koşu olacağını düşünüyorum. 2+2 toplam 4 isim önereceğim. Ön tarafa baktığımızda Madame Oracle'ın, 10 numaralı Together Forever'ın, 1 numaralı Geloglim'in, 4 numaralı Babali'nin ön tarafa çıkıp bence koşuda ciddi bir sürat yapacaklarını düşünüyorum. Ve geriden gelecek isimlerin bu koşuda şansı olacağını düşünüyorum. Bunlardan 6 numaralı King Rüzgar benim ilk sırada önereceğim isim. Aradan sonra çıktığı ilk yarışıyla ki dördüncüyle bence fena olmayan bir performansla sezona başlayan Safkan daha sonra 22 günlük arasında iyi idmanlarla değerlendirmiş. Özellikle son yaptığı 637.8 sonu 25.4'lük işiyle bu koşuya daha iyi hazırlıklarla girecek Safkan. Sevdiği çim pistte ön grup hemen arkasında konumlanacak Safkan'ın düzlük başında yapacağı hamleyle liderliği alıp geriden gelecek rakiplerin ataklarına direnebilir. Benim ilk sırada önereceğim Safkan ilk rakip hanesinde bence 8 numaralı Rushmore diyeceğim. Son koşusunda evet boş kiloyla kazandı ama gerçekten iyi bir performans sergilemişti. Yine düzenli idmanlarla bu koşuya hazırlanan Safkan'ın son yapmış olduğu 849.6 sonu 24.7'lik işindeki görüntüsüyle sevdiği pistte ve mesafede Mehmet Salih Çelik idaresinde ne kadar süratlenirse bu safkanın sonlarda etkili gelebileceğini düşünüyorum. Bence King Rüzgar'a ilk ciddi rakip olacaktır. Ben 6-8'i yazarak kısa geçmek isteyeceğim bu koşuyu. Dileyen dostlarımız bu iki isimle değerlendirebilirler. Yeri alan dostlarıma ben iki isim daha önereceğim. Bunlardan iki 3 numaralı Serseri At. Serseri At'ta aradan dönüş yarışındaki ikincilik gayet tatminkardı. Buradaki rakiplerinden Rushmore'un arkasında ikinci olurken iyi bir performans sergilemişti. Daha sonra yapmış olduğu Urfa'daki hazırlıklarında formunu daha da geliştiğini gözlemlediğim safkanı Müslüm Çelik idaresinde yine etkili olacağını düşünüyorum. Kuponlarda bulunsun. Son sıradan da 2 numaralı Montaigne diyeceğim. Aradan dönüş yarışında kötü bir performans sergilemiş olur ama gördüğü yarışta artan formuyla bu tip mesafelerde sonlarda çok etkili gelen ismi Ahmet Çelik'le mutlaka iyi bir performans sergileyeceğini düşünüyorum. Son yaptığı 800 metrelik işindeki görüntüsüyle bu kez daha hazırlıklı gireceği koşuda muhakkak kuponlarda bulunsun. 6-8 çizgi 3-2 günün 9. koşusunda sizlere önereceğim 4 isim olacak sevgili dostlar ve geçelim günün kapanış mücadelesine. Saatlerimiz 18'i gösterdiğinde 4 çıkar Araplara ait handikap 16 1400 metre mesafeli koşuda 12 safkanın start alacağı bu koşuda ben risk alıp kısa geçeceğim. 3 isimle buraya geçmeye çalışacağım ve İlk sıradan da cazip konumda çıkmış bir isim ve boş kiloyla start alacak bir ismi önereceğim. Bu isim de 11 numaralı Kara Ömer isimli safkan. Ya bu safkanın idman pistteki görüntüsüne bayılıyorum. Gerçekten çok iyi koşu şekilde hazırlandığını görüyorum. Yapmış olduğu 641 sonu 27,5'luk işindeki aksiyonlarıyla bu koşuya çok güzel hazırlandığını gördüğüm bu kalıplı safkanın eğer düzlükte sprintini iyi ayarlayabilirse hafif kilosunun vermiş olduğu avantajı mutlaka değerlenecektir. Şu görüntüye bakar mısınız? Sanki İngiliz atına benzeyen bir görüntüsü var. Ben bu safkanın mutlaka mutlaka etkili bir performans sergileyeceğini düşünüyorum. Benim net favorim olacak. Rakip hanesinde 5 numaralı Fermander diyeceğim. Bu safkanda son iki startında formunu çok çok iyi duruma getirdiğini görüyorum. Müslüm Çelik'le start alacak safkanın idman pistteki hazırlıklarındaki görüntüsünü de ben beğendim. İkinci sırada mutlaka yer almalı. Daha sonra 2 numaralı Rajbera diyeceğim. Ahmet Çelik'le piste çıkacak safkanın bu start almış olduğu başarısız ilk 3 yarışlardan son ikinciliğiyle toparlanmaya başladığını gözlemlediğim safkanın idman pistteki hazırlıkları da gayet iyi. Yapmış olduğu 1000'i 9.6 sonu 28 kişiyle bu koşuya ciddi hazırlandığını gözlemlediğim safkanın ön tarafta işte Kaçkar Güzeli'nin, Seher Yeri'nin, Hüküman'ın tempo vereceği koşuda sonlarda mutlaka etkili gelecektir bu isim. Bence ayrımsız kuponlara yazılmalı. 11-5-2 benim bu koşuda önereceğim 3 isim olacak. Ben bu 3 isimle bu koşuyu geçmeye çalışacağım sevgili dostlar. Böylelikle videomu sonlandırırken yine kapanışta hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı, eğer kanala abone değilseniz sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanala ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca destek vermek isteyen dostlarımızın videoların altına mutlaka yorum atmalarını istiyoruz. Ve katıl üzerinden de destek verecek dostlarımızın altın, gümüş ve bronz üyeliklerden birini seçerek kanala destek verebileceğinizi bir kez daha hatırlatıyor ve 10 koşulu Adana programından herkese bol şanslar diliyorum.